Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Fenerbahçe, Atina'da Olympiakos'a 90'da yediği golle 1-0 kaybetti ve Avrupa Ligi'ne veda etti. Sarı lacivertliler D grubundaki son maçta yoluna UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde devam etmeye çalışacak. UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Fenerbahçe, D grubundaki 5. maçta Yunan ekibi Olympiakos'a konuk oldu. Süper Lig'de derbi galibiyeti ile Atina'ya moralli giden Sarı Lacivertliler, sahaya Avrupa'da yoluna devam etme umutlarını sürdürmek için çıktı. İlk maçta Kadıköy'de rakibine 3-0 kaybeden Fenerbahçe, rövanş maçında etkili bir oyun ortaya koysa da aradığı golü bulamadı ve 90'da yediği golle 1-0 mağlup oldu. Olympiakos'a galibiyeti getiren golü ise 90. dakikada Tijano Soares attı. Atina'dan eli boş dönen Fenerbahçe grupta 5 puanda kaldı, Olympiakos ise 9 puana yükseldi. Fenerbahçe'nin yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam etme şansı kalmadı. Sarı lacivertli ekip son hafta kazanarak yoluna UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde devam etmeye çalışacak. Fenerbahçe, gruptaki son maçında Eintracht Frankfurt'u konuk edecek. Olympiakos ise Antwerp deplasmanına gidecek. Diğer taraftan maç boyunca bazı Yunan taraftarların, deplasman tribünündeki Türk taraftarlarımıza ırkçı saldırılarda bulunduğu anlaşıldı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.